Canım ailem, çok özür dilerim. Sizi bu hayata mahkum ettiğim için çok özür dilerim. Ama yapacak bir şey yok. Beş kuruş paramız yok. Mecburen geceyi burada geçirmeliyiz. Çadırda kalmalıyız. Çok özür dilerim sizden.
Olsun babacım, ne yapalım yani, ne yapalım, burada şükür. Evet babacım, en azından ateşin karşısındayız, çok üşümüyoruz.
Hepsi benim suçum, hepsi. Çok özür dilerim. Ailemin fakir kalmasını hiç istemezdim.
Yapacak bir şey yok Kemal, bir yolunu bulacağız. Hadi gelin çocuklar, uyumaya çalışalım. Babanız da nöbet tutsun, zaten çadırda üç yatak var. Babacım sen de gel, sen de bizimle yat ne olur.
Yok oğlum, yatamam, yer yok zaten, boş yer. Güvende kalmanız için ben gece nöbet tutacağım. Size iyi geceler. Sabah bu halimizi düzeltmek için, biraz para kazanmak için elimden geleni yapacağım. Hadi iyi geceler.
Babacım zengin olmak ne kadar güzel bir şey ya. İyi ki Kemal amcamı dolandırmışsın ya. İyi ki zengin olmuşuz. Yaşasın.
Evet evet, iyi ki abimi dolandırmışım ya. Baksanıza beyler, ne kadar zenginiz. Bir sürü arabamız, yarış motorumuz var. Herkesin hayal edip kimsenin alamadığı arabalar, motorlar bunlar.
Ama babacım biraz ayıp olmadı mı sence Kemal amcama bütün parasını çaldık neredeyse, dolandırdık onu. Onun sayesinde biz çok zengin olduk, onun ailesi çok fakir kaldı. Vallahi bebek polisi oğlum, o da salak olmasaydı. Kemal amcanız tam bir salak. Babanız tereyağından kıl çeker gibi dolandırdı onu, kandırdı. Hemen kandı o da, kanmasaymış.
Aynen öyle ya, boş verin tamam işte ya, biz zenginiz, önemli olan bu.
Evet ya, zengin olmak harika bir şey. Yemişim Kemal amcamı ve ailesini. Bana ne onlardan, bize ne? Yani ayıptır söylemesi, artık tuvalet kağıdına bile ihtiyacım olmuyor. Parayla hallediyorum işimi.
Evet ya, o kadar zenginiz yani, düşünün.
Neyse çocuklar, ne kadar zengin olsak da okula gideceksiniz. Hadi gidin bakalım, ben öyle Kerem'in çocukları okula gitmiyor, okula gitmemişler dedirtmem. Bir tane araba ya da motor seçin, hadi okulunuza.
Ya babacım zaten okula gitmezsek bu paralarla kime artistlik yapacağız? Kime hava atacağız?
Evet evet, o yüzden biz de gitmek istiyoruz. Biz gidelim en iyisi. Arkadaşlarınıza bol bol artistlik yapın, onlara hava atın, tamam mı? Paranızla ezin onları.
Aynen öyle, herkes Kerem komiserin ailesinin ne kadar zengin olduğunu, ne kadar güçlü olduğunu bilsin. Size güveniyorum çocuklar, bol bol ezin insanları.
Abicim biz okula gitmek zorunda mıyız ya? Gitmesek olmaz mı? Dalga geçecekler bizle, bebek asker, bebek polis dalga geçecekler. Canım kardeşim, ne olursa olsun okul çok önemli, okula gitmeliyiz.
Arkadaşlar siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Kamil'i mi yoksa yeni doğan kız kardeşini mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Boş ver, onlar geçsinler dalgalarını, biz işimize bakalım ha.
Vay vay vay, şunlara bakın kimler gelmiş. Bunlar fakir Kemal ailesinin çocukları değil mi? Pis fakirler. Ne işiniz var lan burada varoşlar? Utanmadınız mı okula gelmeye bu kadar fakirken ha?
Harbiden ya, açlıktan ağzınız kokuyor, hala okula geliyorsunuz.
Bebek asker, bebek polis, biz kavga etmeye gelmedik, olay çıkarmaya gelmedik. Lütfen sataşmayın bize. Biz sadece derslerimize girip ödevlerimizi yapıp çok çalışıp iyi notlar almak istiyoruz. Aynen öyle, lütfen bize sataşmayın ne olur. Nasıl eziksiniz siz ya, nasıl da yalvarıyorlar bize arkadaşlar, görüyor musunuz?
E bebek polis kardeşim, bize yalvarmayıp ne yapacaklar başka? Bir şunlara bak, bir de bize bak.
Ay gerçekten ya, bir size bakın bir de şunlara bakın, pis ezikler.
Oğlum Kamil, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz lan? Niye geldiniz bu okula oğlum? İstenmiyorsunuz işte, defolun gidin. Bebek asker ve bebek polis sizi istemiyorsa biz de istemiyoruz oğlum, onlar çok zengin.
Eyvallah ya, defolun gidin yoksa ağzınızı yüzünüzü kırarım he.
Ay evet ya, Kamil'e bakın ne kadar çirkin, tipsiz, bir de bebek askerle bebek polise bakın ne kadar yakışıklı, ne kadar karizmatikler ama Kamil çok çirkin. Aynı çöpe benziyor, çöpe. Arkadaşlar lütfen böyle yapmayın. Tamam fakiriz ama okula geldik biz, derslere girmek istiyoruz, ders çalışmak istiyoruz. Lütfen yapmayın bunu, biz geçelim. Lütfen, kötü bir amacımız yok.
Ulan sizin her yeriniz kötü amaç olsa ne olur, siz bize zarar verebilir misiniz? Biz bu şehrin krallarıyız oğlum, krallarıyız.
Evet, babanız salak olmasaydı, keriz olmasaydı belki siz de olabilirdiniz. Ama bizim babamız zeki, sizinki salak olduğu için sizi dolandırdık, zengin olduk. <laughs> Hop hop, babama da laf söyletmem. Tamam bize söyleyebilirsin ama babamla böyle konuşamazsın. Aynen öyle, benim babam aptal, keriz, mal değil. Sadece sizin babanız çok şerefsiz. Herkes haddini bilsin, babamla düzgün konuşun.
Yoksa ne yaparsınız he? Konuşmazsak ne yaparsınız?
Ulan sanki bir şey yapabilecekler, konuşuyorlar artist artist.
Kardeşim bebek asker, bebek polis söyleyin ağızlarını yüzlerini kırayım, vallahi kırarım. Kimse sizle böyle konuşamaz.
Vallahi hemen burayı terk etmezlerse kırabilirsin Keko. Terk ediyor musunuz he Kamil?
Gel kardeşim gel gidelim, bugünlük derse girmeyelim. Çok fena döneceğiz ama. Bu yaptıklarının hesabını soracağız onlara. Neymiş hesabını soracakmış, sen bize soru bile soramazsın. <laughs>
Ya boş ver kardeşim, boş boş konuşuyor işte ya.
Nasıl da kaçtılar ama, nasıl da. <laughs>
Ay ezikler, ezikler.
Ha, şurada bir çöp kutusu var. İçine bakayım, belki yemek bulurum. Sonuçta ailem çok aç. Belki içinden bir şeyler bulurum. Aileme götürürüm.
En iyisi dışarı çıkıp biraz insanlarla dalga geçeyim, paramla hava atayım. He, Kemal? Şununla biraz dalga geçip gününü göstereyim. Lan Allah'ın varoşu bana bak. Ne yapıyorsun lan sen burada? Çöpten yemek mi arıyorsun?
Şey hayır, ne alakası var? Saatimi düşürdüm de onu arıyordum.
Ulan pis fakir, utanmıyor musun yalan söylemeye? Seni saat alacak param mı var lan? Basbayağı belli işte, orada yemek arıyordun. Salak aç fakir seni.
Ya Kerem defol git, dalga geçme benimle. Beni dolandırdığın yetmedi mi? Senin yüzünden beş kuruş paramız yok. Ailem aç senin yüzünden. Evet yemek arıyordum, ne yapayım yani?
Oğlum sen nasıl bir eziksin ya? <laughs> Çöpten yemek arıyor zavallı. <laughs> Ulan var ya, hayatımda bu kadar ezik birini görmedim. <laughs> Yemin ediyorum aynı ailede olduğumuz için utanıyorum Kemal.
Sen geç dalganı geç. Ben sana bu yaptıklarının hepsinin hesabını soracağım. Göreceksin sen. Beni dolandırdın, paralarımı aldın, beş kuruşsuz bıraktın beni. Ama göreceksin, intikamımı alacağım. Senden daha zengin olacağım.
Ne kadar ezik ya. <laughs>
Çocuklar, bu iş böyle olmaz. Kerem ve ailesine bize yaptıklarının hesabını sormalıyız. Ödetmeliyiz bunu onlara. Bize yaptıkları yanlış yetmiyormuş gibi sürekli dalga geçiyorlar. İntikamımızı almalıyız.
Aynen öyle babacım, bugün bebek askerle bebek polisi görecektin bir de. Bizimle ne biçim dalga geçtiler ya, ne biçim. Biz onların yerinde olsaydık, onlar bizim durumumuzda olsaydı biz böyle yapmazdık. Yardım ederdik onlara, yardım.
Evet ama bunlar anlamıyor bunu işte. Onlar bize kötülük yaptılar bir de üstüne. Öyle zengin oldular. O para bizim hakkımızdı ve hakkımız olanı geri alacağız.
Yürü be Kemal'im, kim tutar seni?
Kamil oğlum, siz arabaları alın götürün buradan, tamam mı? Onları çalın, ben de eve gireceğim. Bütün paralarını alacağım onların. Onlar bizi dolandırdı. Biz de hırsızlık yapıp bütün şeylerini çalacağız. Sabah uyandıklarında çok fakir olacaklar.
Tamam babacım, biz arabaları alıp gidiyoruz o zaman. Sana kolay gelsin, sakın yakalanma. Evet babacım, aldık biz gidiyoruz.
Tamam çocuklar, ben eve gizlice girip bütün paraları alacağım. Diğer arabaya koyup geleceğim. Tamam hadi gidin, dikkatli olun.
Tamamdır babacım, hadi biz gidiyoruz o zaman. Çok dikkatli ol lütfen, yakalanma. Bütün paralarını al. Aa, ne güzel de çaldık arabaları.
Merak etmeyin çocuklar, yakalanmayacağım. Hı, şu kapıyı kırayım işte böyle. İyi ki bu kasları yapmışım ya. Kocaman kapıyı tek tekmeyle kırdım. Hı, işte paralar burada. Şimdi bu paraları tek tek arabaya yükleyip hepsini kaçıracağım. Zaten bu paralar benim hakkımdı. Kerem ailesi fakir olacak, benim ailem çok zengin. Şuradaki paralara bak, bir ömür boyu yeter bize. Hadi alayım artık bunları da arabaya yükleyeyim.
Lütfen bize para verin lütfen, karnımız çok aç, kalacak bir yerimiz yok, ev kirasını ödeyemedik, attılar bizi, yemek bile yemiyoruz, lütfen para verin.
Evet, çok zor durumdayız, lütfen para verin.
Oha Aslı, şu arabaya baksana, bizim zengin halimizdeki arabamızın aynısı.
Ay evet, buraya kim geldiyse çok zengin olmalı. Dur bakalım Kerem, belki bize para verir.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Sizi pis fakirler. Pis dolandırıcılar, ne oluyor? Dileniyorsunuz mu? Hı?
Abi bu kadar parayı nereden buldun? Yoksa bizim eve giren hırsız sen miydin?
Evet Kerem, baksana arabamızı bile o
Eee koçum sen beni dolandırdın, ben sadece hakkım olanı aldım. Hırsızlık falan yapmadım. Gördüğün üzere artık ben zenginim, sen fakirsin.
Evet abi haklısın, ben sana çok büyük hata yaptım, seni dolandırdım. Siz fakirken sizle dalga geçtim. Ama hatamın farkına vardım, çok pişmanım.
Demek pişmansın ha, demek pişmansın. Arkadaşlar ne diyorsunuz, affedeyim mi buna? Paranın yarısı aslında onun olması gerekiyordu. Vereyim mi yarısını?
Gerçekten çok pişmanız. Ne olur affet bizi Kemal abi. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Ne olur affetsin bizi Kemal abi.
Siz bize zenginken çok büyük kötülükler yaptınız. Aşağıladınız, kötü laflar söylediniz, dalga geçtiniz, arkadaşlarımızı elimizden aldınız.
Ama biz size aynı şeyleri yapmayacağız. Siz ne olursa olsun bizim ailemiz sayılırsınız. Kuzenlerimizsiniz.
Aynen öyle. Neye ihtiyacınız varsa söyleyin, yardım edeceğiz size.
Ne, gerçekten mi? Yaptığımız onca kötü davranıştan sonra yardım edecek misiniz?
Vay be Kamil, siz ne kadar iyi insanlarmışsınız. Biz ne kadar pisliklermişiz. Adamın dibisiniz. Çok özür dileriz her şey için. Çok.
Önemli değil, merak etmeyin. Ne istiyorsanız alalım. Karnınız açsa doyuralım sizi.
Tamam hadi tamam, paranın yarısını vereceğim sana, zaten senin hakkın. Ben senin gibi değilim, senin hakkını veririm. Sen babamızdan kalan mirasın hepsini almaya çalıştın, yarısı benim de, şimdi hepsi bende ama senin hakkın olduğu için yarısını geri vereceğim. Ben senin gibi kötü birisi değilim.
Adamın dibisin abi, adamın dibisin, merak etme, ben de iyi birisi olacağım. Pişmanım, çok pişmanım.